Akdeniz'in seçilmiş iradesi serbest bırakıldı bırakılmasına da kayyum halen Akdeniz Belediyesi'nde görevde. Akdeniz Belediyesi kayyumu ne yaptı? 31 Mart yerel seçimlerinde seçmen sahtekarlığı yapan müdürleri teker teker göreve getirdi tekrardan. Yani Akdeniz Belediyesi kayyumu ciğeri kediye emanet etti. Başka ne yaptı kayyum? Başladı AKP'li il yöneticileriyle birlikte çalışma yürütmeye. Yaptığı çalışmaları, yaptığı yanlışları göstermekten de çekinmedi. Belediyenin sosyal medya hesaplarından açık açık paylaşmaya başladı. AKP'li il başkanlarıyla, ilçe başkanlarıyla, yöneticilerle birlikte yaptığı çalışmaları. Kayyum şu anda Akdeniz Belediyesi'ne göz göre göre kanunsuzluk yapıyor. Bu ülkede ne yazık ki çoğu zaman bir gün gelecek de hukuk tecelli edecek diye düşünülmüyor maalesef. Ne acı değil mi? Akdeniz Belediyesi DEM Parti tarafından halkın oylarıyla kazanıldı. AKP'li kayyumlar ve AKP'nin il ilçe yöneticileriyle gasp edilsin diye kazanılmadı. Buradan soruyoruz iktidara. Türkiye demokrasiye kapı açmaya kararlıysa hala kayyumlar niye var? Kayyumları neden geri çekmiyorsunuz? Kayyumları derhal geri çekin. Çünkü demokrasi, hukuk lafla değil icraatla inşa edilir.